Arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Murder Mystery oynayacağız. İlk etapta innocent olmamız bence normal. Ve çok proyum. Ve arkama da meşhur olan bir işaret taktım. Why not me? Arkasında da soru işareti var. Bıçağımız burada. Ve bunda çok basit bir trade ile değiştirdim. RB bir şey var ya. Onunla. Ben bu adamdan korktum ya. Bu da bence nooblarla prolar birleştirilmiş bir server. Çünkü ilk noob burada. Biyo. İkinci noob burada. Üçüncü noob burada. Dördüncü noob orada. Galiba. Dördüncü noob musun sen? Bakayım, izin ver. Yok, proymuş. Üç tane noob var oyunumuzda. Dört tane de pro var. Haksızlık olmuş lan. Allah bismillahirrahmanirrahim. Buradan çıkılır mı kız? Bu portlar neden büyük? Ziyarlıkın da büyük olsun. Ziyarlıkın koltuğunu yapmışlar, tablosunu küçük yapmışlar. Hihi. Buraya giremiyormuşum. Ben bir pitki olmak istiyorum. Bu pitkiyi kim koydu buraya, bu pitkiyi? Bu benim peşimden dolanmasın. Meriman dolan gel. Meriman fırına gel. Çatan kolunda her gün bize gel. Meriman dolan gel. Meriman fırına gel. Çantan kolunda her gün bize gel. Fırın mı kız katili? Böyle mi ölünür la? Sen ölü müsün? Ölü müymüş bakarız birazdan. Evet. O ölüymüş. Öyle ölüş mü olur? Selamun aleyküm. Bu tip ne? Sen cadı mısın? Nesin? Eline öyle kapkarasın. En sevdiğim server'a bineceğim ama. Şu an server'a. En sevdiğim server'a. Bir dakika. Inventory. Inventory dediğim. Etman istemedim. Tamam. Şimdi oldu. Şimdi neyim ben? Neyim ona göre çıkartacağım. İnoyum. O yüzden tontuma time. Tontuma time. Tontuma time ama. Tontuma time. Buranın üstüne çıkmak için bu çiti aşmamız gerek.
Bunun için iyi bir parkurcu olmanız gerek. Yaptım. Artık Murder'dan kaçtım. Evet, Murder'dan kurtulan ilk kişi benim. Eğer silah atmazsa oturacağım, silah atamasın. Kardeşim niye gelmiyor? İzin ver oturan. İkimizde de yer var. Yok. Git buradan. Git, git, git. Vur artık beni. Murder artık şerif benim. Ne olursa olsun. Şerif de beni vurabilir. Hayır. Beni de öldüremezsin. Olamaz. Bunu bana nasıl yaptın? Yılın silah mı? Öyle. Assassin misin sen? Yok. Bıçağı ve silahı burada. Bu arada aynı türden ikisi. O kadar çok katliam yaptı ki oyunu kazandı. Ben de bir keresinde kazanmıştım ama o videoda değildi. Dırırım. Ben kazanırım da ama kendime güvendim. Oraya gelmez diye düşündüm. O yüzden şimdi ben bir kraliçeyim, istediğim server'ı seçerim. Ama hiç kimse o server'ı seçmez. Çünkü gelmeyi akıl etmezler. Oley, server bana kaldı. Hiç kimse oyunun amacı olarak oynamıyor. Ne diyorsunuz ha? Anne gel tarafı diyor birisi. En sensem yok etmem. Şunu şuraya alalım. Ve şimdi masum masum şu durursa sallanacağım. Tamam, artık salıncak salla. Beni salla demedim Çocuğum. Salıncaya salla. Bir güya beni sallıyor. Sabır. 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 Hadi. Birazdan 39 seviye olacağım. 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 Daha doğrusu seviyemiz artınca ne olacak? Ne olacak? Ne olacak? Neriman dolan gel. Neriman dolana gel. Çantam kolunda. Her gün bize gel. Kafan boşmuş. Senin kafan yok. Senin kafan bir yok. Bir de özellikle maskayla tutmuş. Ele bak. Bir de şu surata bak. Şu ele bak, bir de şu surata bak. Şu ele bak, bir de şu surata. Neyse. Bu kadar zorgulamadan, zorgulamadan ama. Neden? Şimdi bu gizli yeri göstereceğim. Herkes iyi açmaya çalışıyor. Ice cream. Hangisi yapımcı? Televizyonu kırmış. Ona kaç dolar olduğunu biliyor musun? Veya kaç euro veya kaç lira. Hangi hesabı kullanıyorsan artık. Çık çık çık. Çıktım buradan. Bilmeyenler için de böyle bir şey oldu. Bu ne? Bu kapı ne? Geçilmiyorsa niye kapı koydunuz? Bu ne? Diyalog takip edip buraya mı geçiyoruz? Aa, ne oldu? Diyor. Bilme amaçlı dedi galiba. Sonra da Korece, Morece, Porece bir şey yazıyorlar. Şimdi Korece deyince şarkı geldi aklıma. Blackpink in your area. Neyse. Mansiyon. Mansiyona oturdum. Evet, mansiyona oturmayı böyle başarıyoruz. <sighs> Ve her zamanki gibi ortadakini seçtim. Bu külah çok gerçekçi.
Az daha gerçekçi olacaksa benim gibi yapsınlar. Bacağımdan kamera çektim. <laughs> Neyse. Artık aslında oyunlar, halaylar çekerim. Bam bam bam. Halay çekeceğim. Bekle, halay çekeceğim. Bekle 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 bekle, halay çekeceğim. Böyle halay çekiliyor. Böyle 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 halay halay. Yine mi? Yine mi? Yine mi? Mustafa tamam. Yine bana gelemez innocentlik. Küstüm oyuna. Ziyalak havuzda dinleniyor. Şey de onu kesiyor. Oyunun büyük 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 yapımcısı. Senin yaptığın her hatayı görebiliyorum mu demek bu? Bu tanıtma kaç lira bu? Senin yok zannediyorum. O şapkayı tak lan. Bu şapkası tak. Oğlum. Baba. Tamam. Pompe koydu. Nerede orada? Pompe koydu çünkü. Gitme oraya, öleceksin. Bölüneceksin. Ama amaçlarım sadece paraya ulaşmaktı. 111 lira. Bunda birilerine trade yaptım. Ama trade nerede bilmem. Trade nasıl atılıyor trade? Trade, trade. Bam bam. Bam bam. Dın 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 dın. Oyunun birincisini trade atalım bakalım. Böyle senin düşünen ben. Türk. Selam. Selam. Selam tıkış. Selam. Seleme. Yolla. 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 Gördün mü? Gördün mü? Selamımı gördün mü? Kaçtı lan.
GG mi? En sevmediğim takımda isim. Tabii gitmiş. Şöyle. Trade. Trade. Hı? U H R. Birbirimizi öldürmeyek, birbirimizi öldürmeyek. Yine tanıtılması. Ne? Şimdi yine Elon Hero. Bu değil. Ha, Skylote. Skylote. Of ya, etrafta bir sürü para var. Toplayamıyorum onları. Katil mi onu kovalıyor yoksa o mu katili kovalıyor belli değil. Yalnız değil mi? Benim cesedimin üzerinden nasıl geçelim? Çıplak. Çıplak bak, katil gördün. Vur onu. Hadi bunu başar. Vur. Vur onu. Vur. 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 Hadi vur. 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 Hadi vurabilirsin. Vur onu. Hayır. Vuramadı. Neden?
Gel. Böyle bir işaret var mı <laughs> oyunda? Mı? Bir. Hospital. İkisi bile vardı, üç olsun. Tontumayı seç. Tontumayı çok seversin. Selamun aleyküm dersin. Selam, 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 selam. Yeni gelenlere bu selam. Neyim? Innocent'im. Bu da Innocent tonturması. Innocent tonturması bu. Şimdi dolaşma. Sinirimi bozuyorsun. Eğer katil olursam ilk seni öldürürdüm. Yapınca ölmüş mü? Bildirim geldi. Hayır, çok konuş. Aa, nasıl geldi lan? Geldi geldi, beni öldürdü ya. Neyse, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimi açmayı unutmayın. Gerçekten sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.